Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncelleme hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, Brawl Stars'ta büyük büyük değişiklik, değişiklikler olmuş. Ee, şuraya baktığınız zaman kulüpler ve takımlar biraz değişmiş şuraya baktığımız zaman. Mesela kulübe basalım. Burada sohbet ediyorsunuz arkadaşlarınızla. Ee, buradan da şey kulübe bakıyorsunuz. Mesela kulübümüzün adı neymiş? Ulaş Kaşif. Ulaş Keşif'e katılmayı unutmayın. Sıfır kupa olsanız bile girebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra e, takım diyelim. Buradan da işte arkadaşlarınızla sohbet edebiliyorsunuz. Evet. Mesela şu an yanımda birisi var. Mesela çok iyi dedi. E, ben de ona diyeyim ki şu duyuru yerine bastığınız zaman kelimeleri söylüyorsunuz arkadaşlar. Gülen surat işaretine bastığınız zaman da karakterlerin suratına basıyorsunuz. Ee, evet, şimdi gel gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşınız burada duruyor ama arkadaşınız bir takım kurduysa bu şekilde görünüyor artık arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor arkadaşınız takım kurduysa. Mesela boş yere katıl diyorsunuz. Ama şu an katılamıyorum. Çünkü birisi var. Ondan sonra arkadaşlar e, ne de değişiklik oldu? Pek bir şey de değişiklik olmadı arkadaşlar. Gelelim Brawl Pass'a. Brawl Pass'ta da arkadaşlar ben biraz ilerledim. Ve Shelly. Shelly'nin kostümleri aman yani Brawl Stars'a gelen bütün kostümleri göstermeden önce ee, bu bir varmış bir yokmuş sezonunu göstereceğim. Ee, böyle Prenses Shelly var. Prem, Prenses Shelly hiç böyle görmemiştik Shelly'yi yani. Çok güzel. Shelly'nin en güzel kostümü olabilir bu. Ondan sonra gel gelelim yeni karakterimiz Ash'e. Arkadaşlar bu karakterin adı Ash. Bu Ash e, kale avlusunun huysuz temizlikçisi arkadaşlar. Hemen deneyelim. Evet, deniyoruz. Arkadaşlar e, Ash vurduğu zaman yere bir darbe veriyor. Hani Frank gibi. Bakın Frank gibi. Süpür, süpürgesini yere vuruyor yani arkadaşlar bildiğiniz. E ondan sonra e, öfke çubuğu var. E, mesela bota vurdukça öfke çubuğu doluyor. Çünkü Ash bir zırh giyiyor. Vurdu, e, düşmana vurduğu zaman ses çıkıyor. Ash gittikçe öf öfkeleniyor arkadaşlar. Gittikçe öfkeleniyor. Zırhın içinde ses olduğu için. Öfke çubuğu dolduğunu dolduralım arkadaşlar hemen öfke çubuğunu.
Ve otobotları çağırıyoruz. Gördüğünüz öfke çubuğu dolduğu zaman daha hızlı yürüyor Ash karakteri. Ve atak damage yükseliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ash karakterimiz de böyle bir karakter arkadaşlar. Şimdi Ash'e gelen kostüm Ninja Ash. Bu da Ninja Ash arkadaşlar. Hiç, yani bu da e, güzel kostümlerden birisi diyebiliriz. Ninja Ash. E, gelen kostüm gelen kostüm nerede lan bu? Prenses Shelly. Ve arkadaşlar dükkana şey geldi. Pam. Pam'i almayı unutmayın arkadaşlar. Onun dışında başka bir şey yok. Şimdi kostümleri göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Kötü Kraliçe Pam. Ve herhalde Pam'in en iyi kostümü arkadaşlar. Ee, ejderha kafası var arkadaşlar. Böyle bir kostüm arkadaşlar Kötü Kraliçe Pam. Şimdi gelelim Barley'in kostümüne. Evet arkadaşlar, Şövalye Barley de bu. Yani gördüğünüz gibi bayağı güzel e, bir kostüm. İkinci görselini de göstereceğim bu Barley'in. Evet arkadaşlar, e, ikinci kostümü de bu. Bence Barley'in en güzel kostümü bu arkadaşlar. Yani e, çok güzel bence. Yani duruşu olsun, şekli olsun, renkleri olsun. E, bayağı güzel bir kostüm. Geçelim öbür kostüme. Ve arkadaşlar El Primo'nun kostümü de bu. El Dragon. E, El Dragon için e, dükkanda iki farklı renk seçeneği olduğunu göreceksiniz. E, bunun yeşili de var, pembesi de var. E, gelelim Sprout'a. Ve arkadaşlar Sprout'un kostümü de bu. E, arkadaşlar Sprout'un bu kostümünden kırmızısı da var. Onu da dükkanda bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar sezonumuzun müziğini dinleyelim. Evet arkadaşlar, sezon müziği de bu. Ve Frank'e yeni değişiklikler eklenmiş. Frank'in vuruş animasyonları değişmiş arkadaşlar. Frank'in vuruş animasyonları değişmiş. Ve evet arkadaşlar, hemen bakalım Frank'in animasyonlarına. Ee, Allah çok kasıyor. Böyle vuruyor arkadaşlar. Yani değişmiş, bence daha güzel olmuş. O kadar kasıyor ki şu an.
Yani arkadaşlar normal vuruşu böyle. Ve şimdi Frank'in şu ultisini bir doldurabilirsek. Hemen ultisine bakalım. Ultisi de böyle. Ultisi de bence güzel arkadaşlar. Yani ee, Frank'e daha güzel yakışmış arkadaşlar. Çünkü böyle daha çok şeyli böyle, anladınız mı? Güzel. Böyle. Arkadaşlık isteği atmak isterseniz arkadaşlar kodum bu. Adım da Muhteşem Stars. Ve kulübe kulübe katılmak isterseniz de kulübümüzün adı arkadaşlar şey e, Ulaş Kaşif. Ulaş Kaşif bakın üyelerimiz bu kadar arkadaşlar. Daha yeni kurdum. Dün kurdum kulübü arkadaşlar. dört kişi girdi. Şu Utku, şu Benay, bunu da tanımıyorum. O da sen mi? Yani dört kişi var. Katılmayı unutmayın. Neyse, sizleri öpü öpmeden önce, sizleri öpmeden önce şu ayarlara bakalım, bir değişik ayarlarda bir değişiklik yok. Arkadaşlar size yaptığım haritaları göstereyim. Hadi göstereyim hazır videodayken. Önce kuşatmayı göstereyim arkadaşlar. Kuşatma haritam böyle. Görmüş olduğunuz gibi kuşatma haritam. Ondan sonra arkadaşlar sıcak bölge haritamda böyle. Ee, ödül avı haritamda. Ödül avı. Heh. Ya. Ödül avı da böyle arkadaşlar. Böyle yaptım ödül avını. Sonra soyguna bakalım. Soygun da böyle arkadaşlar. Görmek isteyenler videoyu durdurup bakabilir. Elmas kapmaca haritam da böyle. Fazla bir şey yapamadım. Aklıma gelmedi. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.